Merhabalar arkadaşlar. Konu başlığından da gördüğünüz gibi ve daha önce de önceki konumuzda da bahsettiğimiz gibi Bool'u anlatmaya başlayacağız bu dersimizde. Hemen zaman kaybetmeden Dev C plus plus'ımızı açıyoruz. Bu standart giriş çıkışları bu pro-, bu videomda son kez yazıyorum. Bir dahaki videolarda bunları önceden yazacağım. Video içerisinde tekrar tekrar bunları yazmak zorunda kalmayacağız. Böylece vakit kaybetmiş olmayacağız arkadaşlar. Şimdi bool nedir? Bool, bir önceki derste de söylediğimiz gibi true ve false değerlerini içerir arkadaşlar. True bir, false ise sıfır demektir. Örneğin bool mesela char a diyorduk, int x diyorduk, c diyorduk, y diyorduk vesaire. Burada da bool mesela ne diyelim? Yine x diyelim. Bool x dedik. Ardından x'e bir karşılaştırma koyacağız. Mesela nasıl bir şey yapalım? Şöyle bir şey yapalım. X diyelim. Gösteriş olarak daha düzgün olsun. X diyelim. on büyüktür sekizden. Tabii ki noktalı virgülle bitiriyorum. on büyüktür sekizden dedik. Cout diyelim. Şimdi burada tırnak kullanacak mıydım arkadaşlar? Kullanmayacaktım. Neden? Zaten buradaki bir ifade. Yani ben buraya kafamdan bir şey yazmıyorum. Şurada olan şeyi yazıyorum. O yüzden bunları kaldırıyorum. Cout x diyorum direkt. Ardından cin diyorum. Niye diyordum? Programımızın ekranda kalması için. Buna da x diyelim. Şimdi önceden derle yapıyorduk. Ardından çalıştır diyorduk. Böyle yapmaya gerek yok arkadaşlar uzun uzun. Ben kısa yoldan halletmek istiyorum. Derle ve çalıştır diyoruz. Veya F dokuzla da gördüğünüz gibi F dokuzla da aynı şeyi pratik olarak yapabiliriz. Derliyor. Hemen ardından eğer hata yoksa çalıştıracak arkadaşlar. Hemen kaydedelim. Yine deneme diyelim. Hata yokmuş. Açıldı. Ne dedi? biri bastı. Niye biri bastı arkadaşlar? Çünkü x eşittir on büyüktür sekiz demiştik. on sekizden büyük mü? Evet, sekizden büyük. O zaman x'e true atandı. Yani bir atandı. Şey yapalım şimdi. Şöyle bir şey yapalım. beş büyüktür sekizden. Derle ve çalıştır diyelim. Bu sefer sıfırı bastı. Niye sıfırı bastı arkadaşlar? Çünkü beş sekizden büyük değil. Yani x bu sef-, x'e bu sefer false değeri atandı. Sağdan sola bir yapı var demiştik. beş sekizden büyük olmadığı için x'e false'u atadı. False ne demiştik? sıfır demiştik. Bu yüzden sıfır değerini bastı.
Şöyle bir şey yapalım. Üst, üstte tanımlayalım arkadaşlar. Bool x, y. Y eşittir üç eşit değildir beşe. Şöyle gösteriyorum. Burada hemen fark etmeniz lazım arkadaşlar. Böyle göstermenin esprisi yok. Şöyle yapalım. Çıkışlarımızı verdik ve y. Bundan daha önceden bahsetmiştik. Tek satırda işimizi bitiriyoruz. Araya da şöyle bir şey yapalım. Daha güzel, daha şık dursun programımız. End L diyelim. Çıkış yapalım. X'i üstte yazsın, Y'yi altta yazsın. Onun için hemen using std endline'ı da tanımlıyoruz. Çünkü hata verecekti aksi takdirde. Şimdi derle ve çalıştır diyoruz. Hata vermedi. Program çalıştı. İlk önce sıfırı bastı. Az önce dediğimiz gibi beş sekizden büyük olmadığı için x'e false değeri atandı. Yani sıfırı bastı. Y'ye geldi bu sefer. Niye y'ye geldi? Çünkü x'ten sonra end line demiştik. Bu yüzden bir satır aşağı geldi. Y'ye geldi. Y'yi basacak şimdi ama ne olarak basacak? üç beşe eşit değil diyor. üç beşe eşit değil. Evet, doğru. Yani y'ye true değeri atandı. True bir demiştik. Bu yüzden bir değerini yazdı. Bu konusu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.